Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran ve Dilan bütün her şeyin üstesinden geldikten sonra artık çocuklarıyla yeni bir hayata başlangıç yapmak isteseler de en son Dilan'ın merdivenlerden düşmesiyle Baran, Dilan'ın sağlığının iyi olduğunu öğrendikten sonra çok mutlu olacak. Fakat sonradan doktor Dilan ve Baran'la konuşup Dilan bebeği doğurursa ölebileceğini söyleyecek ve Dilan da bunları duyduktan sonra çok üzülecek ve Baran da artık Dilan'a bir şey olmaması için bir an önce bebeğini aldırmasını isteyecek. Çünkü fazla bir vakitlerinin kalmadığını Dilan'a anlatacak. Fakat Dilan şimdiye kadar Baran'la bebekleriyle bir hayal kurmuştu ve bu hayalin bitmemesi için çocuğunu kolay kolay aldırmayacak. Fakat Baran çok üzülse de Dilan'a bir şey olmaması için her zaman Dilan'a baskı yapacak ve Dilan da sonunda Baran'ın üzülmemesi için gerekirse konağı bile terk etmeyi göze alacak. Çünkü artık Baran'ın baskılarına dayanamayacak. Fakat Dilan şimdiye kadar hayalini kurduğu bebeğe de kavuşmak için elinden geleni yapıp çok savaşacak ve gerekirse bu yolda canını bile verecek. Fakat sonradan Baran Dilan'ın bebeği doğurmakta ne kadar kararlı olduğunu gördükçe artık Dilan'a baskı yapmayacak ve Dilan'ın istediği gibi davranmasını isteyecek. Ve Dilan da artık Baran'ın kendisine baskı yapmamasıyla ona saygı duyacak. İyi seyirler, hoşça kalın.